Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz bir tanem?
Karavanda sahur sofralarına hoş geldiniz.
Tata.
Bugünkü sahurumuzda menümüzde ne oluyor bu? Gözleme gibi bir şey oluyor. Yumurtalı yoğurtlu.
Nedir? Tarif alalım.
Baklava yufkası vardı evde.
Evet.
Baklava yufkasını açıp ama önce sucukla sosisi doğrayıp pişirmem lazım.
Vay, bir dakika. Gözlemenin içinde ne olacak?
Sucuk, sosis, kaşar.
Başka? Of. Yoğurt, yumurta.
Önce sucukla sosisi pişirmemiz lazım bence. Yoksa çiğ kalır içinde.
Tamam.
O yüzden
Çayımız da demleniyor inceden.
sen demledin mi? Çayı boşalttım. Hiçbir iş yapmıyorsun hayatım ya.
Yok. Ama ben kamera çekiyorum. Kamera ben. Evet, süper bir şekilde sucuğumuz, sosisimiz doğrandı. Ve tabii burada nasibini bekleyenlerle.
Atma. Çıldırırlar.
Herkes rızkını yer. Yo, ikisine de gitti.
Ay, onun ötekinin önüne.
Bu arada Kaş meydandayız şu anda. Gözlememizin tarifi.
Evet. Yumurta ve yoğurdu bir kasede karıştırdık. Ondan sonra malzemelerimizi hazırladıktan sonra tavaya önce sucukla sosisi biraz pişireceğim. İçinde çiğ çiğ kalmasın diye. Sonra yufkayı tavaya serip içine malzemeleri koyup bu yoğurtlu yumurtadan sürüp altını yaktığımızda çıtır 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 çıtır. Hem yumuşak hem böyle çıtır çıtır güzel bir şey olacağını umuyorum. Evet. Öncelikle şuradan şöyle al.
Cazır cuzur. Evet, bunlar pişiyor sonra.
Sonra onları alıp yufkayı sereceğim. Bak bak buraya buraya buraya.
Bak bak bak. Burada yufkalar açılıyor. Burada cazur diyor. Misafirlerimiz kokular çıktıkça gelmeye başlıyor.
Buruşturarak yaptım.
Evet, süper. Sonra
Zemini kalınlaştırıyorum ki bir de çapraz yapacağız.
çapraz.
İki tane yapıyorum yani çok ince olmayacak.
Hı hı.
Kaşık çıkarmadım kirli bulaşık çıkmasın diye resmen ama galiba çıkarmam gerek.
Güzel güzel. Evet, şimdi malzemeyi basalım içine. Katta off. Ve altın vuruş geliyor.
Daha bitti mi? Bitmedi.
Bitti mi? Bitmedi.
Gerçekten.
Müthiş.
Yumurta süreceğim. Yalnız baklavalık yufka. Hiç baklavalık yufkayla böyle bir şey yapmamıştım. Son böyle yapacağım, kapatacağım.
Ha.
Evet, altını açıyorum.
Evet. Ve altımız da yanıyor.
Ya buna çatır çatır yağ süreceksin de o zaman güzel olur aslında yani.
Tabii. Ne yapayım?
Ne acıkmış da bu. Sormuyoruz ki nasıl bir duygu yumurtlamak. Memnun musun bize yumurta yumurtlamaktan diye hiç sormuyoruz yani.
Hiç.
Anca yiyoruz.
Of. Gözleme niyetiyle başlayıp bu bence tava böreğine döndü daha çok.
Evet, börek gibi oldu yani. Gözleme değil. <laughs> Börek de değil ama ne bilmiyorum.
Neyse, sonuçta yiyeceğim bir şey.
Ama çok güzel oldu. Çıtır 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 çıtır.
Güzel.
Bak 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 bak.
Of. Yalnız bu arada baklavalık yufka. Yani inanılmaz ince bir yufka.
Bak bak.
Bak süper.
Şimdi bunu nasıl çevireceğiz? Olay orada.
Bence tabakla. Yani ben havada çeviririm ama o riske
<laughs> Canım bu havada çevrilecek türden değil. Şöyle koyup.
yardımcı olabilirim istersen. Ve tata off.
Bak. Bak. Buraya biraz yağ koymamız lazım ki yapışsın orası.
Hemen altı.
Of.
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 Müthiş. Burada bir kitlemiz var tabii ki kendi çapımızda. Ve oldu mu?
Bak bak şu ışıkta çek, bak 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 bak. Bak bak bak.
Of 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 of. Sanat eseri, sanat sanat.
Of of bak bak.
Sıcaklığı hisset ya.
Yumuşacık ve çıtır çıtır böyle.
Aynen öyle. Müthiş. Müthiş.
Ağzıma atmam lazım. Hı.
Nasıl?